Ediyor. Muhteşem doğa, muhteşem güzellik. Kanyonda bizden önce gelen dostlar var. Dostlardan en sevdiğimiz dostlarımızdan Sabit Kızılhan. Sabit Bey merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim iyiyim. Siz nasılsınız?
Neredeyiz? Ne yapıyoruz?
Kanyondayız.
Acıpayam Kanyonu, Benlik Kanyonu, Olukbaşı Kanyonu.
Ya ben Acıpayam kabul etmiyorum. Onu baştan söyleyeyim.
Kanyonu mu diyelim?
Hayır. Olukbaşı Benlik Kanyonu. İkisini bir anlayacağız.
Evet, ikisi de güzel.
İkisi de güzel. İkisini çünkü bu bölge ikisini hitap ediyor.
Bu kadar güzel suyu olan, pırıl pırıl manzarası olan herhalde dünyada başka bir yer yoktur.
Hocam.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu konuda ne düşünebiliriz? Acıpayam böyle bir güzelliği hak ediyor. Geç kalmış bir proje olmasına rağmen en güzelini yaptılar.
Çok güzel oldu.
Daha da güzel olacak inşallah.
Evet, yani burada olmaktan çok mutluyuz. Burası bizi dinlendiriyor.
Burası huzur verir ya.
Huzur veriyor değil mi? Çok huzurlu bir ortam.
Evet.
Gelin beraber yürüyelim. Yavaş yavaş gezelim. Bakın manzaramız süper.
Hocam bu konuda bir fikrimi beyan edeyim.
Buyurun.
Bu kanyonun coğrafi yapısını pek bilmeyenler olur.
Evet.
Bilmeyenler için sizin vasıtanızla iletmek isterim. Bu suyun ilk çıktığı noktadan son döküldüğü noktaya kadar bilen biri olarak söylüyorum ki yukarıda kanyonun üst kısmında afet tedbir bentleri yapmaları gerekiyor.
Ayrıyeten ilave önlemler alınmalı diyor.
İlave önlemler alınmalı. Bu önlemi almazsanız bu kanyon masum bir kanyon değil. Geçmişinde büyük afetlerle çobanları götüren bir kanyon. Sürüyü götüren bir kanyon.
Su seviyesi zamanlarda yükselebilir.
Su seviyesi debi olarak yükselebiliyor.
Yukarıda ona göre önlemler alınırsa çok daha güvenli hale gelir.
Güvenli hale gelmesi sağlanır.
Evet, mühendislik anlamda önemli bir öneri.
Bu mutlaka tedbir alınmalı. Bu yatırım boşa gitmemesi adına bu tedbir alınmalı hocam.
Evet, burada aslında üniversiteden hidrolik anabilim dalından arkadaşlarımız çalıştılar.
Değilse
Mutlaka bu öneriyi yerine getireceklerdir, getirmişlerdir ama ben ayrıntılarını bilmiyorum. Kendi adıma burada ne yapılabilir konulu Acıpayam Belediyesi ya da DSİ'den herhangi bir teklif öneri almadım.
şimdi hocam kanyonu çevirdiğin zaman
O yüzden sadece turist olarak.
hocam kanyonun şu iç yapısını çektiğin zaman yukarıya doğru bu kanyondan yok, kolay kolay malzeme düşme şansı yok.
Evet. Evet.
Nasıl düşer biliyor musun? Ya bir geçi geçmeli ya bir hayvan, yani yabani hayat iz sürerse düşer. Değilse buradan düşme şansı yok.
Yani sizin Acıpayam Belediye Başkanlığı gibi hedefiniz de var. Bildiğim kadarıyla değil mi?
Bağımsız olarak.
Evet, bir adaylık süreci yaşanacak. Eğer burası için ayrıyeten düşündüğünüz bir çalışma, öyleyse ilk etapta üst tarafta ilave tedbirlerin alınması, değil mi?
Bunu zaten mevcut yapı esnasında da, proje esnasında da fikir babalarını ilettik zaten.
Evet.
Dedik ki bu masum bir kanyon değil, bir Kastamonu örneği verebiliyorum yani ben bu konuyla alakalı.
Muhteşem bir görüntü, sesi duyuyorsunuz.
Evet, gezimizi sürdürelim Sabit Bey ile beraber. Tanıtım için neler yapılmalı Sabit Bey burada? O konuda fikirleriniz neler?
Tanıtım için burası bitmeden açılması hoş değil. Çünkü eksi yazar. Burası tam manasıyla bittikten sonra açılırsa cuk oturur yerine.
Çok daha güzel olur. Ve turizm
Daha anlamını, daha büyük şeysini kazanır.
Evet.
İşlevliğini daha büyük görür. Yapılan hizmet, yapılan yatırım az değil.
Büyük bir masraf yapıldı.
Ufak değil.
İleriye doğru gidilemiyor galiba. Kapı kilitli görünüyor.
Şu noktada büyük şelalemiz var burada.
Evet.
Bu bölgeden iki doğa severler geçti. Dağcılar Kulübü'nden.
Evet.
Başka da geçen yok zaten. Geçmek için tam donanımlı tesisatın olması gerekiyor.
Ama şöyle baktığımız zaman çevreye muhteşem görünüyor.
Dağcılık anlamında.
Dinlendirici, huzur verici bir su sesi var.
Evet.
Evet, bu iki dağın arası depremlerle yarılmış, açılmış. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman.
Yukarısı bir çanak. Bozdağ'ın çanağı.
Evet.
Bozdağ silsilesinin bir çanağı hocam.
Şöyle.
Zaten şu alanı köylülerin yapmış olduğu bir sistem burada kanala aktarıyor suyu.
Evet, sulamaya veriliyor.
Sulamaya.
Hemen buradan su bu şekilde buradaki sulama kanalına veriliyor. Suyun bir kısmı alınıyor buradan. Sulamadan kalan kısım bu tarafta mesire alanı olarak adlandırabileceğimiz bölgeye aktarılmış. Şöyle baktığımız zaman muhteşem görüntüler sunuyor bize kanyon. Ben tüm Türkiye için şunu söyleyebilirim Sabit Bey. Tüm hepimiz bu Ege bölgesi, yakın çevre mutlaka burayı gelip görmeli, bu havayı teneffüs etmeli. Bu güzellik burada kalmamalı. Ülke çapında ünü Acıpayam, Giremiz, Olukbaşı, Benlik Kanyonumuzun dünyaları aşmalı.
Öz eleştiri yapacağız hocam. Bakıma ihtiyacı var.
Evet.
Her haliyle.
Biraz daha el verilirse, evet, biraz daha el verilirse muhteşem bir güzellik haline gelir.
Hiç kimse darılıp gücenmeyecek.
Ben şunu söyleyeyim, emeği geçen herkese teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.
Burada muhteşem bir güzellikle karşı karşıyayız.